Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Grandland'in en üst versiyonu Ultimate Prestige pakette birlikte karşımda. Simsiyah bakın, kara şimşeğim benim. Çok yakışıklı değil mi? Ben de bugün simsiyah giyindim. Beraber takım olalım dedim. Arkadaşlar araç 1.5 dizel 130 beygir 8 ileri tork konventörlü şanzımanla geliyor. En üst versiyon şu anda birçok bayide, belki farklı bayilerde görmemiş olabilirsiniz. Bu videoda şu anda Türkiye'de ilk defa olaraktan yayınlanmış olacak. Bilginiz olsun. Sonuna kadar izleyin, çok faydalı bilgiler olacak içinde. Tasarımı beğendiniz mi? İçindeki özellikleri beğendiniz mi? Bunlarla ilgili hepsini videonun sonunda yorumlar bölümüne yazın. Sizce nasıl? Makyaj dedik ama araç sanki gerçekten kasa değişimi gibi olmuş. Çok farklı, çok güzel özellikler gelmiş içine. Kasanın aynı olduğunu ben bilmesem ilk kez gören bir insan olarak kasa değişmiş diye söyleyebilirim. O kadar güzel bir makyaj almış. Fazla fazla dolmuş araba. Araçtaki prestij paket ne işe yarıyor? Detayları hepsi videonun içerisinde arkadaşlar. Opsiyonel olarak satılıyor. Alınır mı alınmaz mı gerisi size kalmış. Ben sizlere bunu anlatacağım. Ve çok önemli bir bilgi daha aktarıyorum sizlere. Yeni pür panel teknolojisi olan Opel araçlarımızda, Corsa, Mokka, Grandland, bu araçlarımızda herkesin sormuş olduğu bir konu vardı. Erdal, biz klimanın çıkış yönünü, yani havanın bize geliş yönünü baş, diz olarak ayarlayamıyoruz. Bunu nasıl yapacağız diye. Bunu da videonun içinde sizlere detaylı bir şekilde anlattım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. İçinde çok önemli bilgiler var. Opel kullanıcıları bu videoyu sonuna kadar mutlaka izlesin ya da Opel düşünüyorsanız, alacaksanız bu bilgi işinize çok yarayacak arkadaşlar. Şimdi hazırsak hadi videomuza geçelim, detayları videoda görelim.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah.
Öncelikle tasarımdan başlayalım. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi elegans videosunda ön panel tamamen aynı ama burada bir detayımız var. Bakın şurada bir kamera var. Bu kamera 360 derece aracın etrafını görmenizi sağlayan bir çevresel görüş sistemi sunuyor sizlere. Ön kamera diğer donanımlarda yok. Sadece Ultimate versiyonunda var. Bu yeni ön vizör tasarımımız. Şuradaki hava çıkışları yeni Astra'da gelecek olan hava çıkışlarının birebir aynısı. Bakın şurada bir göz var, görüyorsunuz mu? Yakından aldım. O bir radar. Gece görüş sistemi, aracın içinde de anlatacağım birazdan. Gece görüş sistemi 300 metreye kadar aracınızı tarıyor. 300 metreye kadar yolunuzu tarıyor. 100 metre ve 50 metre mesafe içerisindeki canlıları sizlerin görebileceğiniz şekilde ekranın hemen sağ veya sol tarafında canlı nerede hareket ediyorsa orada belirtiyor. Bu bir radar arkadaşlar.
Bakın önde park sensörlerimiz mevcut. Aynı zamanda sis farlarımız burada. LED IntelliLux LED Matrix farlarımız. Bu farlar 168 adet LED piksel barındırıyor. Şurada da gündüz LED'lerimiz var. Çok özel farlar. Hatta şu anda yayınlanmış olan animasyonda da görüyorsunuz farların nasıl hareket ettiğini. Çok önemli, detaylı, güzel farlar arkadaşlar. Bakın şimdi araç sağa doğru dönüyor. Orada bir yaya var ve virajı aydınlatıyor. Farlar sürekli hareket halinde. Sol taraftan herhangi bir araç geldiğinde sol far kısaya alıyor. Sağlar uzun yakmaya devam ediyor. Viraja göre kendisini tekrardan kalibre ediyor. Önünüzde bir araç var diyelim. Aracın dikiz aynasına vuran ledleri karartıyor. Kişi hiçbir şekilde arkadaki aracın farlarından zarar görmüyor. Soldan da bir araç geliyor ve oradaki kişinin yüzüne vuran ledleri karartıyor. Tekrardan uzun yakmaya devam ediyor. Farlar gerçekten çok detaylı. Burada yine C formunda plastik, herhangi bir özelliği olmayan bir süsleme var tamponda. Güzel gösteriyor, daha hırçın duruyor. Biraz Crossland'e benziyor ön taraftan. Biraz da Mokka. Çok karışık, çok güzel duruyor. Burada yine yan sensörlerimiz mevcut. Lastiklerimiz Michelin Primacy 3 olarak geliyor. 19 inç jantlara sahip aracımız arkadaşlar. 205 55 19 büyüklüğünde. Şöyle de gösterebilirim. 205 55 19. Şimdi şöyle buradan baktığımızda aracın jantlarıyla bütünü tamamen bir kombin içerisinde. Yani siyah renk gerçekten Grandland'i çok büyük göstermiş. Şimdi yandaki formdan da devam edeceğim. Orada da göstereceğim. Çok güzel detayları var. Misal buradaki krom çıtalar siyahın üstünde kendisini daha bir göstermiş. Daha önceki Grandland'lerde tavan raylarımız nikelaj geliyordu. Artık siyah, piyano siyah olarak kaplı bir şekilde geliyor. Aynalarımız keza öyle. Aynalarımızda kör nokta uyarı sistemi var. Şuradan da göstereyim arkadaşlar. Kör nokta uyarı sistemi çok önemli bir detay. Çaprazınızda herhangi bir araç olduğunda sizleri uyarır. Araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Şu şekilde ama elinizle böyle yaklaştığınızda ancak devreye girer. Eller serbest bir şekilde araca yaklaştığınızda açılmıyor. Bunu bizzat test ettim. Mokka'da kart cebinizde olduğunda araca yaklaştığınızda sizi tanıyor. Yani şöyle geldiğinizde direkt tüm aynalar açılıyor, kapılar açılıyor ama burada öyle değil. Burada elinizi şöyle dokunduğunuz andan itibaren açılıyor. Hatta şurada bir parmak okuyucumuz var. Görmüş olduğunuz gibi tam şurada arkadaşlar.
C formu çok güzel duruyor. Kupe tasarıma sahip. Şöyle arkaya doğru azalıyor tavan mesafesi ve spor bir hava katıyor arkadaşlar araca. Aracın gerçekten yan tasarımı çok güzel. Şöyle bir kapıyı da açalım, içine bakalım. Of, şu koltuklara bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle yakından göstereyim. Koltuklarımız ısıtmalı ve havalandırmalı. Yani bir soğutma diyoruz ya, aslında o soğutma değil arkadaşlar, havalandırma. İçinde bunun fanlar var, oradan hava veriyor. Tabii o da bizlere koltuğun soğumuş olduğu hissiyatını veriyor. Grandland'de ilk defa bakın hafızalı koltuklarımız var. 2 adet hafıza var. 1 ve 2 olarak. Buradan da M tuşuna basıp hafızayı alabiliyorsunuz koltukları. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle bacak minder uzantısını koltuğu dikleştiriyorum şuradan. Şöyle yatırıyorum. Şu da bel boşluğunuzu şişiriyor arkadaşlar. Şurada bel boşluğunuzu şişirmeye yarıyor. Kendinize göre bel boşluğunuzun doluluğunu ayarlayabilirsiniz. Koltuklar aynı zamanda bacak destekli. Şuradan şu tuşa bastığımızda içine doğru giriyor arkadaşlar. Şöyle de yaptığınızda uzun yolculuklarda gerçekten çok konfor veriyor. Koltuklar AGR onaylı. AGR ne olduğunu bilmeyenlere söyleyeyim. Avrupa'da ortopedi standartlarında onay almış koltuk anlamındadır. Sertifikalı koltuktur arkadaşlar. Aynı zamanda yolcu koltuğu da AGR onaylı. Birazdan yakından ona da bakacağız. Şurada marşpiyerin hemen üzerinde nikelaj Opel kapı şeridimiz var. Kapı üstleri yumuşak malzemeyle bezenmiş. Şuralar deri kaplı. Şurada da ambiyans aydınlatmamız var arkadaşlar. Gece beyaz yanıyor. Aracımızın spoilerı yine siyah, piyano kaplı. Köpek balığı yüzgecimiz değişmiş. Daha önce formda biraz daha farklıydı. Şimdi biraz daha inceltilmiş vaziyette. Insignia'larınkine çok benziyor. Bir önceki köpek balığı yüzgecimiz daha büyüktü ebatsal olarak. Şimdi daha ince, daha estetik olmuş arkadaşlar. Arka tamponda yine arka park sensörlerimiz mevcut. Dodikler tamamen piyano siyahıyla kaplı. Aynı zamanda kapılardaki koruma plastikleri de piyano siyahıyla kaplı. Bu da aracı daha görkemli ve daha büyük gösteriyor. Daha önceleri mat siyahtı. Şimdi piyano siyahı, ya araç piyano siyahı, jantlar siyah. Gerçekten çok güzel. Yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce nasıl duruyor? Ha, şurada bir küçük eleştirim var. Buradaki sinyallerimiz de led olabilirdi. Yani farların içinde o kadar yapmışız mesela. Bu da olabilirdi aslında ama olmamış. Belki ileriki zamanlarda 2023'te bir güncelleme gelirse cam tavanla birlikte belki onu da yapabilirler. Grandland fontumuz yine kocaman. Opel fontumuzun hemen altında. Yani bu yazı fontunu ben çok sevdim. Next Font diye geçiyor arkadaşlar. Gerçekten böyle baktığımızda arkadan heybetli ve görkemli gösteriyor. Şurada yine bir geri görüş kameramız var. Plakalın hemen üzerinde konumlandırmış durumda. Difüzörlerimiz krom kaplı ama plastik. Egzoz çıkışları fake, gerçek değil. Egzoz altta. Aracın şöyle altını da göstereyim sizlere.
Bakın altı bu şekilde. Aracın sağ formuna geçtiğimizde de yine görkemli büyük bir SUV havası var. Ben beğendim arkadaşlar. Gerçekten makyajla araç çok güzel oldu. Çok daha detaylı, çok daha güzel oldu. Özellikle dodiklerin ve kapının altındaki şu plastiklerin de boyanmış olması çok hoşuma gitti diyebilirim. Tabii sizin fikrinizi de çok merak ediyorum. Siz nasıl buldunuz? Siz de lütfen fikrinizi bana iletiniz. Yolcu koltuğu da arkadaşlar yine AGR onaylı 6 yönlü. Şurada bacak uzantısını yukarı aşağıya kaldırabiliyorsunuz. Burada da yine bel desteğiniz var. Elektrikli arkadaşlar. Ve bacak minder uzantısı da var. Yine havalandırmalı bir koltuk ve ısıtmalı bir koltuk bizleri karşılıyor arkadaşlar. Grandland'in içine geçtiğimizde arkadaşlar öncelikle sizlere direksiyondan göstermek istiyorum. Sol tarafta burada direksiyon ısıtma var bakın. Tam şurada. Burada hız sabitleyici devreye alıyorsunuz. Hız limitleyici. Aynı zamanda adaptif cruise kontrol de burada arkadaşlar. Uzaklık yakını buradan seçiyorsunuz. Yani hız sabitleyici devreye girdiğinde öndeki aracı ne kadar mesafede takip etmesini, eğer yakın mı, uzak mı, orta mı bu size bağlı. Nasıl istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Burada hız sabitleyicinin hızını arttırabileceğiniz tuşlar var. Sağ tarafta da sesli komut sistemi, multimedya konfigüre edebileceğiniz tuşlar, ses arttırma, azaltma, telefonla cevaplama tuşları burada mevcut konumlandırmış durumda. Kesik tabanlı bir direksiyon var ve direksiyonun hemen arkasında vites kulakçıkları var. Eksi artı şeklinde. Buradan da vitesinizi istediğiniz gibi manuel moda aldığınızda kullanabilirsiniz. Şimdi aracı bir çalıştıralım. Bir de ekranla ilgili sizlere bilgi vereyim. Evet, ekranlarımız açıldı. Çok güzel. Şimdi bakın şuradaki kol, solda bir kol var gördüğünüz gibi. Şu kolu şöyle ileri doğru ittirdiğimizde bakın sürüş modu geldi. Sürüş modunda araç ortada konumlandırılıyor. Sağ tarafta hararet göstergeleri, sol tarafta devir saati gibi özellikler var. Bir tık ileri ittiğimde kadranlarımız var. Kadranları seçiyoruz. Bakın ortada yoldaki hızımızı bize gösteren kadran ortada konumlandırılıyor. Bir tık daha ileri ittiğimde bilgisayar. Yol bilgisayarı geliyor arkadaşlar. Burada anlık tüketim değerlerinizi ve ne kadar yakıt tükettiğinizi görebilirsiniz. Asgari yaptığımızda ekran tamamen sade oluyor. Sadece yaptığınız hız, yakıtınız, hararet o kadar. Başka bir şey yok. Şimdi şöyle navigasyonda kalsın. Navigasyonda çok daha güzel duruyor. Ortada navigasyon bakın. Hemen gelecek şimdi.
Evet, navigasyonumuz gayet güzel duruyor. Şimdi şurada far sensörümüz var. Buradaki tuş vasıtasıyla far sensörünü ayarlayabilirsiniz. Sisler de buradaki halkanın içerisinde. Hem ön hem arkada. Şurada da içerideki aydınlatmayı ayarlayabileceğiniz, bakın yukarı doğru itiyorum. Bakın çok aydınlandı. Aşağı doğru indirdiğimde de iyice kıstı ışığı. İç ambiyans aydınlatmayı arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şimdi şöyle ekrandan biraz sizlere göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle şuradaki etiketi çıkartalım. Çok severim şu etiketi sökmeyi. Evet. Ekrana 3 parmağınızla dokunduğunuzda bakın bu şekilde bir menü geliyor karşınıza. Radyo, navigasyon, klima. Tekrar dokunalım. 3 parmakla klima. Mesela şu klima çok önemli. Çoğu araçlarımızda klimayı aşağı, yukarı istediğiniz gibi konfigüre edemiyordunuz söylemiştiniz. Ben de onu hemen çözdüm arkadaşlar. Bakın 3 parmakla dokunduğunuzda klima sembolü çıktığında burada klimayı istediğiniz gibi ister kafaya ister dize nasıl istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Buradan da dijital tuşlar var. Auto, işte air condition'ı açıp kapatmak, işte daha hızlı. Bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız. Mesela otomatiğe alıyorum. Otomatikte daha bir parçalı oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kısalım şöyle. Evet. Bu tamamen size bağlı. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Nasıl yapıyorduk? Tekrar ayar tuşuna basalım. 3 parmak dokundunuz. Geldi. Bu Mokka'da da aynı şekilde, Corsa'da da aynı şekilde arkadaşlar. Çünkü çoğu araçlarımızda artık şurada yön tuşu yok. Ayağa dize vereceğimiz bir yön tuşu yok. O yüzden buradan 3 parmakla dokunuyoruz ve ekran karşımıza geliyor. Tekrar dokunalım. Neler var? Şimdi araç tuşuna bastığımda gece görüş sistemi var arkadaşlar. Gece görüş sistemi ne işe yarıyor? 300 metreye kadar önde bir radar var. Önünüzü tarıyor. Şimdi birazdan buraya görselini de koyacağım. Bu tarama esnasında 100 ve 50 metre içerisindeki hayvan, insan, tüm nesneleri şuradaki ekranınızın sağ tarafında konumlandığını görüyorsunuz. Hareket ettiği için de dikkatli olmanızı sağlıyor. Kör nokta uyarı sistemi aracımızda mevcut. Patinaj önleyici sistem aktif. Burada araç ayarlarına girelim. Farlarımızı açalım. Farlarda neler var? Uyarlanır aydınlatma açık. Hafif iç aydınlatma açık. Karşılama aydınlatması açık. Çok güzel bir karşılama aydınlatması var. Sizi araç selamlıyor arkadaşlar. Refakatçi aydınlatması açık. Tabii ki şuradaki ayar tuşuna bastığınızda bakın ne kadar sürede sizi karşılamasını istiyorsunuz size bağlı. Burada 30 saniyede yapabilirsiniz. 15 saniyede yapabilirsiniz. Size bağlı tamamen. Burada da refakatçi aydınlatması var. Yine kaç saniye size refakat etmesini istiyorsunuz. Mesela karanlık bir yerdesiniz, gidiyorsunuz. Her yer karanlık ama farlarınız yanıyor. Aracınız kapalı bir vaziyette. Sizin önünüzü aydınlatıyor. Gayet güzel bir özellik.
Follow me özelliğin adı aslında. Konfora bastığımızda konforda neler var? İşte kilitlerin açılması, yalnızca bagaj kilidinin açılması, işte aydınlatmaların ayna katlanmasının engellenmesi, geri vites ile devreye giren cam silici. Bunları kapalı tutuyorum zaten. Bunlar size bağlı. İsterseniz açabilirsiniz. Çok yağışlı bölgedeyseniz kışın özellikle şu özelliği açık bırakabilirsiniz. Eller serbest açılması açık. Şimdi eller serbestte şöyle bir özellik var arkadaşlar. Şimdi eller serbest araca doğru yaklaştığınızda direkt kendisini açmıyor. Sadece kapıyı tuttuğunuzda araç kendisini açar. Mokka'da yaklaştığınızda açıyor kendisini. Buradaki eller serbestin amacı bagaja yaklaştığınızda ayağınızla okuttuğunuzda bagajın açılması. Buradaki hedef onu göstermiş, bilginiz olsun. Motorlu bagaj kapısı açılabilir bölüm, o da açık arkadaşlar. Onu da buradan seçiyoruz. Şimdi güvenliğe gelelim. Aktif acil güvenlik freni ayara basalım. Normal, uzak, yakın nasıl istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Uzak yaparsanız daha uzak nesnelerde önünüze acil bir şey çıktığında durur. Normalde kalması daha iyi arkadaşlar. Yakında isterseniz biraz daha mesafeniz daralır. Tavsiye edilen hız göstergesi, trafik levha tanıma, sürücü yorgunluk uyarısı, geri vites ile dikiz aynası ayarları. Hepsi açık. Geri vitese taktığınızda sağ ve sol aynalarınız direkt aşağıya doğru konumlandırılır. Hatta şöyle gösterelim. Bakın şimdi geri vitese taktım. Bakın direkt ayna hareket etti. Gördünüz mü? Çok güzel bir özellik. Ben bu özelliği çok seviyorum. Şöyle üç parmakla dokunalım. Ses ayarları. Burada profillerimiz var arkadaşlar. Kendinize göre profilinizi oluşturabilirsiniz. 1 nolu, 2 nolu, 3 nolu profil olarak. Bu tamamen size bağlı. Nasıl istiyorsanız o da profilinizi oluşturabilirsiniz. Ses ayarlarına bastığımızda da mesela ben Pop Rock'ı seçtim Equalizer'da. Eğer isterseniz de burada bakın Jazz Blue, Klasik, aşağı inelim neler var? Techno, ses. Yani nasıl istiyorsanız sound'u ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ekranda göstereceklerim bu kadar. Şuradaki tuşlar audio, yani bastığımızda direkt müzik ekranımız önümüze gelir arkadaşlar. Radyo frekansı. Mesela seçeneklere bastığımızda radyo istasyonu mu kullanmak istiyorsunuz? Müzik dosyalarını mı kullanmak istiyorsunuz? Yoksa radyo ayarlarını mı, size bağlı. Buradan da resim yönetimi, ses ayarları gibi tuşlarımız var. Aynı zamanda aracımızda Wi-Fi de var. Bilginiz olsun. Wi-Fi, telefonunuzdaki interneti buraya direkt yansıtabilirsiniz. Wi-Fi özelliği mevcut. Şöyle yapalım. Burada navigasyon bastığımızda aracımızda kendinden yüklü navigasyonumuz var. Wi-Fi'de bağladığınızda navigasyonumuz kendisini otomatikmen günceller. Set, yani ayarlar, setting. Şurada da uygulamalar var. Apple CarPlay, Android Auto var. Bağlanabilirlik seçenekler. Bakın Wi-Fi bağlantısı gördünüz mü? Bluetooth. Wi-Fi bağlantısını paylaşabilirsiniz de. Bağlantıyı da yönetebilirsiniz arkadaşlar.
Burada da kısa yol araç tuşu var. Ona bastığımızda da yine şuradaki temel özellikler ekrana gelir. 3 parmakla bastığımızda böyle ana menüyü karşınıza alırsınız. Bilginiz olsun, kısa yol. Dijital klimamız çift yönlü. Sol tarafı sıcak, sağ tarafı soğuk yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. 12 voltluk bir güç çıkışı var. Burada da bir adet USB portumuz var. Aracımızda şerit ortalama özelliği var. Hız sabitleyici devrede olduğunda hem adaptif cruise kontrol hem de şeridi ortalıyor. Yani şeritten çıkmanızı engelliyor. Aynı zamanda şeridinizi ortalıyor. Bu çok güzel bir özellik. Bu da şerit koruma. Burada da ön ve arka park sensörlerini isterseniz devreye alıp isterseniz devre dışı bırakabilirsiniz. Aracınızın kırmızı ışıklarda direkt durmasını istemiyorsanız da şuradaki tuş vasıtasıyla start stop'u devre dışı bırakabilirsiniz. 3 ayrı sürüş modumuz var. Şöyle bastığımda normal, spor, dashboard'umuz piyano kaplı, kenarları deri döşeme, şöyle çok sert mi? Değil, yumuşak aslında. Araçta telefonunuzu kablosuz şarj da yapabilirsiniz. Nerede yapabilirsiniz? Şurada. Bakın şurada şöyle bir bant var. Şu bandın içine telefonunuzu sıkıştırıyorsunuz. Telefonunuz şurada şarj ediliyor. Kolçağınızı da kapatırsınız. Telefonunuz orada güvenli bir şekilde şarj olur. Kol dayanağı şöyle yukarı, ileri, geri alabilirsiniz. Burada 2 adet bardaklık girişimiz var. İsterseniz bu bardak girişini buradan çıkartabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Nasıl istiyorsanız orayı da kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Aracın ön dashboard'u bu şekildeydi. Sizlere göstereceğim alan bu şekilde arkadaşlar. Şurada yine hava menfezlerimizin çevresi gri detaylarla çevrili. Burada şöyle küçük bir detayımız var. Güneşi direkt kırıyor. Ekrana gelen parlamayı engelliyor. Gayet güzel olmuş burada. Ön malzeme tamamen yumuşak. Otomatik kararan dikiz aynası aracımızda mevcut. Şurada da bakın yakından gösteriyorum. Kendinden desenli bir dokusu var arkadaşlar. Çok güzel bir dokusu var. Kendinden desenli. Şöyle kapıları da göstereyim. İç koltukları göstereyim. Ve şöyle bir güzellik de var. Araçta hem solda hem sağda bacak destek uzantılı koltuk var arkadaşlar. Rekore dediğimiz böyle hem bacak desteği sağlıyor hem de isterseniz şöyle geriye de itebilirsiniz. Koltuklar bu şekilde. Şimdi de arkasını gösterelim aracın. Aracın arkasına geçtiğimizde arka taraf sert plastikle bezenmiş durumda. Burada diğer versiyonlara göre şurada bir perde yok artık arkadaşlar. Şuralar deri kaplı. Koltuklarımız yine ısıtmalı, havalandırmalı, bakın görüyorsunuz ama tabi burada soğutma özelliği, yani hava verme özelliği yok. Sadece ısıtıyor koltuklar. Bilginiz olsun. Bu sadece prestij pakette geliyor. Onun da bilgisini verelim. Şimdi arka tarafa geçelim, bakalım özelliklerimiz neler. Koltuk ısıtmayı isterseniz buradan ayarlayabilirsiniz arka koltuklar için. Hem sağ hem de sol tarafa özel şurada iki tuş var. Dereceyi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yani şöyle 1'e getiriyorsunuz, 2'ye getiriyorsunuz, 3'e getiriyorsunuz. En hit derece 3 arkadaşlar. Ya da 0 gelmesini istemiyorsunuz. Arkada hava menfezimiz var.
Koltukların arkaları hem oyuntulu hem de şöyle ceplerimiz var. Koltuklara bakın nasıl spor duruyor. Tavan 5. Şurada bir aydınlatmamız var. Çift okuma ledlerimiz yine burada konumlandırılmış. Şurada da kol tutanakları mevcut. Arkadaki mesafem gayet güzel. Arkada ferah. Bakın şuradan gördüğünüz gibi ön tarafı da görebiliyorsunuz nasıl olduğunu. Bir de baş mesafesini göstereyim sizlere. Baş mesafem bu şekilde arkadaşlar. Bir karış baş mesafem var. Rahat mıyım? Gayet rahatım. Zaten C SUV olduğu için çok rahatım arkadaşlar. Çünkü ferah yani beni hiçbir şekilde burada darlamıyor. Tavanda bej olması gayet güzel. Belki 2023'lerde hem panoramik cam tavan sunroof özellikli gelebilir ya da sadece panoramik cam tavan özelliği gelebilir. Ama şu an için bu özellikler yok. Biliyorum herkes soruyor. Belki 2023'te olabilir ama bu tam net değil. Tamamen o günkü şartlar ve o günkü durumlar bunu netleştirecek. Şimdi hazırsak bir de bagaja bakalım. Şimdi bagaja geçmeden önce arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Anahtarı aldım. Şöyle cebime koydum. Farz edin ki elimde de bir sürü eşya var. Araca doğru yaklaşıyorum. Şöyle geldim. Yaklaştım. Bir adım attım sağ tarafta ve geriye doğru geçtiğimde bagaj otomatikmen açılıyor gördüğünüz gibi. 520 litrelik bir kocaman bagaj hacmi de bizi karşılıyor. Burada isterseniz şuradaki kol dayanağı aşağı indirip direkt arka koltuklara erişim sağlayabilirsiniz. Burada sabitleme kancalarımız hem solda hem sağda mevcut. Yine şurada da 12 voltluk bir güç çıkışımız var. Şurada bir aydınlatma ledimiz. Şurada da sabitleme kancalarımıza ek destek kancalar burada mevcut arkadaşlar. Şurada da küçük gözlerimiz var. Hem solda hem de sağda bu aracımızda stepne'de mevcut. Bazen geliyor bazen gelmiyor. O yüzden net bir şey söylemiyorum. Sonra sormayın neden stepne yok benim aracımda diye. Bagaj bu şekilde arkadaşlar. Yine şuradan tuşa basıp kapatıyoruz. Kesinlikle elle bastırmayın, zorlamayın. Hassastır. Dikkatli davranalım. Çok önemli arkadaşlar. Aracın bagajı bu şekildeydi. Arkadaşlar elimden geldiğince Grandland'in en üst versiyonunu sizlere tanıttım. Prestige paketi de tekrardan sizlere söyleyeyim. Prestige paketin içerisinde koltuklarımız deri kaplı, havalandırmalı ve arka koltuklar ön koltuklarla birlikte ısıtmalı geliyor. Ön koltuklarımız sadece havalandırmalı, yani tabiri caizse soğutmalı geliyor. Gece görüş sistemi var, radar var önde. Komple yolunuzu tarıyor. 300 metreye kadar tarama işlemi gerçekleştirip 100 metre içerisindeki olan canlıları algılıyor. Onun yanı sıra Prestige paketle birlikte 8 yönlü sürücü koltuğu, 6 yönlü de yolcu koltuğu var arkadaşlar.
Yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olur. Mutlaka yorumlar bölümüne bırakın. Sipariş vermeden araçlar gelmiyor. Şu anda hali hazırda elimde bir araç yok. Buradaki siyah aracım da çok sevdiğimiz bir müşteri için 2 ay öncesinden sipariş verip de anca gelen, yakında teslimatını gerçekleştireceğimiz bir araç. Lütfen en yakın bayiden, bizden olabilir ya da herhangi bir bayiden olabilir, siparişlerinizi açın arkadaşlar. Hep bunları size söylüyorum. Müşterinin bazen geliyor, Erdal keşke o gün sipariş açsaydım da şu anda araca sahip olurdum diyor. Ama henüz geç kalmış sayılmazsınız. Yine de siparişinizi açın. Günden güne yükselen fiyatlar. O yüzden bir an önce arabanızı sahip olun. Bugünlük benden bu kadar. 0256 226 45 45'ten bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.